Arya'cığım, bize bugün ne yapacaksın?
Damla çikolatalı kek ve kakaolu kek
Bravo. Nasıl başlıyoruz?
İlk önce yumurta,
Evet. Bravo sana. Sonra ne ekleyeceğiz?
şeker.
Evet. Hadi çırpalım.
Şimdi sütü koyuyoruz.
Evet, sırada süt var. Şimdi çok güzel karıştıracak Arya. Zeytinyağı.
Evet.
Sıvı yağ. Evet, sıvı yağ var.
Çok sulu oldu.
Şimdi koyulaşacak. Tamam. Şimdi sıvı malzemelerimiz bitti değil mi Arya'cığım? Katı malzemelerimize geçiyoruz.
Un ilk önce.
Evet. Hı hı. Evet, unu döktük. Unun üzerine kabartma tozu ve vanilyayı ekleyelim anneciğim.
Kabartma tozu bu.
Evet aşkım. Evet.
Bu da vanilya.
Evet.
Döktüm.
Şimdi yavaşça karıştırmaya devam edelim tatlım.
Yine geldi.
Olsun. Kekimiz iyicene, hamurumuz iyicene karıştı mı Arya'cığım?
Karıştı.
Ne ekleyeceğiz? Sırada neler var?
Sırada damla çikolata ve kakao.
Evet, hadi kakaodan başlayalım. Bravo. Evet, hadi karıştıralım.
Tabak dönüyor anne.
Evet, onu tutman gerekiyor anneciğim. Nasıl? İyice karıştı mı anneciğim hamur?
Karıştı. <laughs>
Artık kalıba dökelim mi?
Dökelim. Dökeyim.
Hadi şimdi hamurumuzu kalıbımıza dökelim Arya. Bravo sana, ne kadar başarılısın.
Arkadaşlar kekimi yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.